Evet aşkım merhaba, nasılsın?
Teşekkür ederim. İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Bu hafta neredeyiz?
Ee, Ataköy yedi sekizinci kısmı yürüyerek geziyoruz bu hafta.
Evet, şimdi e, biliyorsun İstanbul rotalarının, İstanbul'un rotalarının ilk bölümü Ataköy üç dördüncü kısım ve yedi sekizinci kısımda. Ama ben onu hem çok hızlı ve çok kısa bir bölüm olarak çektim. Hem de yedi sekizinci kısmı da üç dördüncü kısmı da böyle arabadan inmeden sadece arabadan çektim.
Evet.
O yüzden Ataköy'de zaten bütün shortslarımızda ya da bütün videolarımızda bir şekilde dilimizden düşürmüyoruz ve çok seviyoruz, değil mi?
Evet.
O yüzden ben de istiyorum ki, daha doğrusu biz de ikimiz de istiyoruz ki e, her iki videoda, yani hem yedi sekiz hem üç dört için ayrı birer tane video çekelim, ayrıntılı gezelim ve bizim böyle genel olarak günlük hayatımızda ya da hafta sonu böyle geçirdiğimiz vakitleri siz de bizimle birlikte neler yapıyoruz görün. Güzel yerleri siz de bizim sayemizde keşfedin ve ondan sonra Ataköy yedi sekiz ile ilgili öğren, öğrenilmesi gereken, bilinmesi gereken gerçekleri siz de bilin. Ona göre yeşillikleri görün.
Yeşillikleri görün. Doğanın içerisinde nasıl yaşadığımızı görün.
Bir de hayatım şöyle de bir şey var. Şimdi biliyorsun ben çok fazla yedi sekizin içindeki kafelere geliyorum. Özellikle home office çalışma için.
Evet.
Onlarla alakalı da böyle size bazı ipuçları vereceğiz. Onları da görmeniz bizim için önemli.
Evet.
Dolayısıyla böyle biraz bilgilendirici, biraz eğlenceli, yeşilin bol olduğu bir video olacak, değil mi?
Evet, bence de.
O zaman başlayalım mı?
Başlayalım.
Hadi bakalım başlayalım. Evet aşkım, şu an biz neredeyiz?
Ee, adını tam <laughs> bilmiyorum desem.
<laughs>
Yani Yaşam Vadisi'ndeyiz ama adını bilmiyorum.
Evet. Ayamama Yaşam Vadisi'ndeyiz.
Tamam, Ayamama Yaşam Vadisi'ndeymişiz arkadaşlar.
Evet. Bilmediğin yerden sordun.
<laughs> Evet.
Burası biraz benim uzmanlık alanım diyebilir miyiz?
Yani evet, çünkü sen home office çalıştığın için burayı gündüz gözüyle daha çok görüyorsun. Ben akşamları görüyorum yani.
Bir de şöyle bir şey. Sen spora giderken ben geliyorum, burada yürüyorum, ediyorum, geziyorum.
Bu Ay,
Gerçekten güzel, keyifli bir vakit geçiriyorum. Ondan sonra o yüzden benim daha çok tecrübem var.
evet.
Ee, şimdi Ayamama Yaşam Vadisi İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Ataköy'e yeni kazandırdığı bir yeşillik alan. Biraz gezerek sizi gö- size buraları gezdirmek istiyoruz, göstermek istiyoruz. Ondan sonra içinde bas mesela bakın biz arkada neredeyiz? Arkamızda bir basketbol sahası var. Böyle basketbol sahası, tenis sahası, ondan sonra masa tenisi alanları var ileride çok büyük.
Evet, evet.
E, Beltur yine çok güzel. Böyle e, geçen shorts'unu paylaşmıştım. E, etrafında böyle göl gibi sulunu, su, suların olduğu böyle ortada bir adacık gibi yapmış. Bir tesis konumlandırmış. Şimdi bugün orayı da deneyeceğiz.
Evet, ben evimizin dibinde olmasına rağmen ilk defa gideceğim. Ben de ilk defa göreceğim sizinle beraber.
Evet. Bir de mesela şöyle biraz etrafı da göstermek istiyorum. Hem yürüyüş yolu var hem de bütün etrafından bisiklet parkuru da geziyor.
Evet.
Eğer bisikletinizle gelmek istiyorsanız böyle arabalarla çok haşır neşir olmayacağınız, uzun uzadıya bisiklet kullanabilecekleri bir alan da var aslında. Dolayısıyla o anlamda da tavsiye ederim. Şimdi hep beraber gelin, hem etrafı gezelim, hem e, Beltur'un şeyini bir de videonun içerisinde daha detaylı bir şekilde göstermiş olalım. Ve yedi sekizinci kısım gezimize devam edelim, olur mu?
Olur. İleride de ben bilgilerimi aktarırım sizlere.
Tamam, anlaştık. Hadi bakalım devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi söylediğimiz gibi Beltur'a geldik. Aslında gezdim gördüm yedimle İstanbul'un rotalarını birleştirmiş gibi mi olduk aşkım?
Yani aslında evet ama ben gezdim gördüm yedim de bir video olarak koymayacağım da Instagram'da Reel olarak paylaşıyorum. Onu da oradan sen Shorts olarak paylaşabilirsin.
Orada fiyatları falan da menüyü de çekersin. Orada da gösteririz.
Aynen aynen. İki soda bir atıştırmalık aldık. Toplamda yetmiş lira ödedim. Sodalar on beş lira. Atıştırmalık biraz hurmalı olduğu için kırk lira.
Hı hı.
Ee, ama bence şey tesis güzel. Yani e, Yaşam Vadisi'nin içerisine çevresine manzara falan çok güzel. Ben çekmeye çalıştım. Ben de Reel olarak koyacağım. Ee, onun dışında bir aksaklık vesaire hiçbir şey yok. Bence güzel yani.
Tamam. O zaman biz şimdi biraz dinlenelim. Sodalarımızı içelim. Sonra gezimize devam edelim.
Sonra çekime. Evet, sonra ben konuşacağım çünkü dinlenmem lazım.
Tamam. Görüşmek üzere.
Arkadaşlar tekrardan merhaba. Söz bana geçti. Şimdi ben size Ataköy yedi sekizin e, yerleşimini anlatayım önce. Yan yana bir sürü siteler var. İşte Ata sitesi, Gazi sitesi, Mimar Sinan sitesi vesaire. En çok Ata sitesinin içinde kafe bulunuyor. Ama kafe derken aslında sadece kafe demeyelim. Kebapçılar, pizzacılar, işte çeşitli yemek yiyebileceğiniz yerler, e, kuaförler.
Kuaförler.
E, ya aslında site kendi içerisinde bir yaşam vadisi gibi bir şey. Ee, biz en çok burada kafelere geliyoruz çünkü Kerem home office çalışıyor ve home office çalıştığı için de E, çalışırken sessiz ortama ihtiyaç duyuyor. Hatta duyuyorsunuz şu an üstümüzden uçak geçiyor.
Evet. Uçağı saymazsak.
Yani <laughs> uçağı saymazsak neden uçak geçiyor? Eski Atatürk Havalimanı'na çok yakın olduğumuz için eski kargo uçakları buradan kalkıyor hala bildiğiniz üzere.
Özel uçaklar da kalkıyor bir de.
<laughs> Özel uçaklar da kalkıyor. Bazen biraz uçak gürültüsü olabiliyor ama modern kafeleriyle e, bizlere güzel zaman geçirmek için de hani e, iyi oluyor hafta sonları etkinlik için ya da çocukla, özellikle bizim üç yaşında bir kızımız olduğu için çocukla gelebileceğiniz için aynen araba yok, trafik yok.
Evet. Ve sitenin içinde araba yok.
Rahat rahat e, biz kahvemizi içerken o burada oynayabiliyor. E, ben size şimdi kafe adı vermeyeceğim. Yani buradaki bütün kafeler çok güzel ama geldiğinizde neler bulabilirsiniz?
Evet.
Soğuk içecekler üzerine kurulu kafeler var.
Evet.
Sıcak içecekler, kahve üzerine kurulu kafeler var.
Direkt kahveye odaklı.
Bence bunların hepsini geldiğinizde deneyebilirsiniz. Buralara nasıl ulaşırsınız'a gelelim.
Ona gelmeden önce bir şey söyleyecektim ama.
Ee, bence gelelim ya. Çünkü söyle.
Ata sitesi ve Mimar Sinan'daki kafeler özellikle güzel.
Evet, çok kaliteli, evet.
Onu tavsiye olarak söyleyelim, isim vermeyelim ama o...
Tabii. Evet, bir de Mimar Sinan sitesinin içinde çok güzel bir pizzacı var. Pizzacının bir şubesi de dördüncü Levent'te var. Yani bence bir araştırın.
Hı. Evet.
Ee, onun dışında ben şimdi nasıl ulaşacağımıza geleyim.
Evet, hadi şimdi lafını bölmedim.
Ee, Şirinevler metrobüsü burası çok yakın. Yürüyerek beş altı dakika mesafede. Bir de şimdi iki telli metrosu açılıyor buraya. İki telli metrosundan buraya üç dakikada falan yürüyebilirsiniz.
O da şeyin içinde. Ayamama Vadisi'nin içinden çıkıyor.
Ayamama Yaşam Vadisi'nin içinde.
Az önce çektiğimiz Yaşam Vadisi'nin içinden.
Ama daha açılmadı. Bir de hali hazırda açılmış olan Marmaray var.
Evet.
Marmaray'dan da on dakika falan yürüyerek buraya ulaşabilirsiniz.
Evet. Ataköy durağında inip
Ataköy durağında inip buraya ulaşabilirsiniz. Aslında ulaşımı da kolay.
Marmaray ile ilgili, Ataköy durağı ile ilgili de bilgi almak isterlerse Ataköy ikinci kısım videosunu izleyebilirler.
Videomuz, evet. Evet. Bir de şöyle bir şey var. Yani burada hani insanlar Ataköy yedi sekize hadi bir gelelim gezelim diye gelmezler. Hani ama bir işiniz düşer, bir şey olur.
Evet. Evet, evet, evet.
Geldiği zaman videomuzu dikkatli izlerseniz güzel vakit geçirebileceğiniz yerleri sizlere anlatmış olduk.
Arkadaşlarınızla oturup rahat rahat vakit geçirirsiniz yani.
Aynen. Aynen. Yani bizim hiç ummadığımız zamanlarda ummadığımız kişilerin yolu düşebiliyor buraya. O yüzden bu videoyu çektik. Bence e, keyifli zaman geçirmek için yeşilliğin içerisinde çok güzel bir alan. Yani bence gezmek için de <laughs> gelebilirsiniz.
Evet. Şimdi o zaman şöyle yapalım.
Yani ha bir de şeyi söylemeyi unuttuk.
Hı. Tamam, ondan sonra sona doğru geleceğim.
Ben sen evet sen e, birkaç görüntü çektin, onları anlatayım.
Hı.
yedi sekizinci kısmının içerisinde yürürken çarşı kısmında yürüdüğünüz zaman marketi, terzisi, eczanesi, kargosu, o kısmın olduğu Ataköy'de çarşı kültürü var demiştik ilk videolarımızda Ataköy ikinci kısımda.
Evet. Hı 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 hı.
Çarşı kültürü burada da devam ediyor. Aradığınız her şeyi burada bulabilirsiniz. Biz o görüntüleri de zaten bu konuşmanın öncesinde koymuş olacağız. Oradan e, göreceksiniz.
Evet, orada da görecekler zaten. Şimdi bu konuşmanın, tam bu konuşmanın sonrasında da sitelerden görüntüler koyacağız ve sonra vedalaşıyoruz.
Benim diyeceğim bu kadar. Evet, sonrasında da ben sevdiğim birkaç kafeyi Instagram'da Reel olarak paylaşacağım. Beni takip ederseniz oradan da görebilirsiniz.
Anlaştık. Hadi bakalım. Son görüntülerle baş başa bırakalım o zaman insanları.
Aynen. Hadi görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, İstanbul'un rotalarında bu haftaki gezi noktamız Ataköy yedi sekizinci kısımda.
Ataköy yedi sekizinci kısım.
Ee, özellikle Atatürk büstünün de önünde yapmak istedik. Ataköy, Atatürk. Gerçekten Ataköy'ün her tarafında bir Atatürk'e rastlayabilir misin aşkım?
Özellikle Ataköy yedi sekizde her sitenin içinde var.
Var. Evet, aynen öyle. Ee, güzel kafeleriyle, böyle yeşillikleriyle, yeni Ayamama Yaşam Vadisi'yle Ataköy yedi sekizinci kısım hem yaşamak için hem de geldiğinizde gezmek için çok güzel bir yer. Ee, önümüzdeki hafta yepyeni bir rotada, yeni bir e, gezi noktasıyla görüşünceye dek hoşça kalın, esen kalın efendim.
Kalın, esen kalın.